Çanakkale. Çanakkale dediğin nedir ki? Bir avuç toprak, bir kaşık su. Ancak yoğruldu Bedrin aslanlarının kanıyla, düşmedi yere sancak. iki yüz elli bin can düşünce kucağına ve kan gülleriyle sulanınca toprak, elbette Çanakkale geçilmez. Çanakkale vatan, Çanakkale elbet destan olacak. Çanakkale koyun koyuna yatar. Türkü, Lazı, Çerkezi, yedi düvel yüklen, yüklenmiş Hintlisi, dil bilmez zencisi, medeni denen İngiliz'i. Git kardeş, git bir dolaş, ensende duyulur on beşlik kuzuların anne sesi, anne nefesi, on beşlik kuzuların melemesi. Bastığın yerleri toprak yere geçme tanı. Çanakkale nedir deme ey nankör serseri. Göğüslerde sahabeden iman, damarda Allah diye akan kan, matarada su zemzem. Karavanda, karavana ya bulgur ya kurumuş yarım bir nan. Saçları kızıl kınalı, eli kanlı kasaplara, ana kuzularına kurban. Göze göz, dişe diş, Uhud'dan, o diş Uhud'dan diş. Ey şüheda, dişine kurban olsun cihan. Çanakkale yaşayan, Çanakkale toprak altında soluyan bir nefes. Eşi yok, aşiyanı bol, şehitlikler bülbüllere devasa altın kafes. Kulak ver dinle, ille de vatan, ille de vatan diyorsa yüz binlerce toprak altındaki ses, o nasıl bir imandır Allah'ım? O nasıl sevgi? Ölüme gitmek onlar için bir nefes, bir heves. Çanakkale elbette geçilmez. Allahu Ekber.